Buyurun.
Neva?
Seylan Hanım, siz misiniz?
Benim. Dün bana anneyle çocuk arasındaki bağdan bahsetmiştin, hatırladın mı? Anne çocuğuna can verir. Gerekirse kendi hayatından vazgeçer demiştin. Ben yapamadım. Ben anneliği beceremedim. Ben kendi hayatım için oğlumun hayatını mahvettim.
Böyle söylemeyin ne olur. Alp Bey'in hayatı mahvolmuş değil.
Neva, sen kızının gözüne baktığında ne görüyorsun?
Yaşama sebebim.
Ben de Alp doğduğunda onun gözlerine bakınca yaşama sebebimi görüyordum. Ama sonra zayıflığımı, başarısızlığımı, çaresizliğimi görmeye başladım. Sonra gözüne bakamaz oldum. Zaten kendi de bana bakmak istemedi. Gözlerini benden esirgedi. Ben yaşama sebebimi kaybettim Neva. Senin kopmaz dediğin bağı kendi ellerimle kopardım.
Seylan Hanım, lütfen böyle söylemeyin. Alp Bey sizi çok seviyor. Sizi çok seviyor. İlk kez sizden bahsederken ben onun kalbini gördüm. O kalbin içinde siz varsınız, inanın. Zamanla sevgisi öfkesine galip gelecek. Ben hemen oraya geliyorum. Bunları yüz yüze konuşalım, olur mu?
Ben umut etmekten yoruldum Neva. Vazgeçiyorum.
Seylan Hanım. Seylan Hanım. Seylan Hanım. Şu telefonu aç.
İyice düşündün mü? Evlilik teklifimi kabul ediyor musun?
Bırakın şimdi evlilik teklifini. Seylan Hanım aradı şimdi. Sesi hiç iyi gelmiyordu. Kendine bir şey yapacak diye korkuyorum.
Ne?
Ben onun yanına gidiyorum şimdi. Siz de hemen gelin, tamam mı?
Tamam, hemen geliyorum.
Çocuk olan bendim anne. Yanında olmak için çok geç kaldım. Bunun için 20 yıl geç kaldım anne. Yüzümü görmek isteseydin 9 yaşında atmazdın beni onların kapısına. Sen yaptın anne her şeyi. O aile tablosunda zavallı hayatında tek sorumlusu sensin. Sen.
Seylan Hanım. Seylan Hanım.
Yaklaşma! Yaklaşma! Sakın yaklaşma buraya.
Tamam. Seylan Hanım. Ne yapıyorsunuz? İnin oradan aşağı lütfen. Seylan Hanım, Alp Bey yolda. Buraya geliyor. Sizin için. Ona bu acıyı yaşatmayın ne olur.
Bırak! Yaklaşma dedim. Yaklaşma, atarım kendimi. Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Kaybettim ben onu.
Hayır, hayır, hayır. Yemin ederim yalan söylemiyorum. Alp Bey yolda. Buraya geliyor sizin için.
Ömrüm boyunca istediğim en son şeydi. Kaybettim ama. Yaklaşma dedim. Yaklaşma, atarım kendimi. Kaybettim ben onu. Daha fazla yapamayacağım.
Bakın Seylan Hanım. Geçmişte yaşadıklarımızı değiştirmek mümkün değil. Ama gelecekte ne yaşayacağımız bize bağlı. Hatalarınızı telafi etmek için önünüzde bir şans daha var. Alp Bey'i bırakıp gidemezsiniz. Sizin ona bir hayat borcunuz var. Ona çocukluğunu borçlusunuz. Duydunuz mu?
Çok üzgünüm ben. Ona onu çok sevdiğimi söyle.
Ölünce her şey bitecek mi? Ha? Bütün acılarımızdan kurtulacak mıyız? Bütün hikaye bu mu? İyi. İyi bitsin o zaman. İyi bitsin. Gelme dedim sana. Gelme. Bırak beni. Siz yaşamak zorundasınız Seylan Hanım. Kızım için yaşamak zorundasınız.
Kızın için mi?
Eğer kendinizi bırakırsanız kızımın elinden son şansını da almış olacaksınız. Şimdi iki hayatın varlığı ve geleceği size bağlı Seylan Hanım.
Yapamam. Yapamam. Yapamam.
Anne. Anne. Anne sakın.
Çok üzgün.
Anne sakın.
Bırak!
Geçti.
Bırak! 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 Bırakın beni! Bırak dedim. Bırak! Bırak!
Lütfen.
Bıraksaydın ölseydim, bıraksaydın.
O geçti.
Bıraksaydın ölseydim.
Geçti. Geçti, ben yanındayım artık, geçti.
Yaşamak istemiyorum.
Beni bir daha bırakıp gitmene izin vermem anne. Bırakma beni.
Kurtar çocuğu.
Hadi.
Alp Bey, kolunuz kapalı.
İyi misin anne?
Daha iyi olacak Seylan Hanım. Ben ilgilenirim Alp Bey. Biz içeri geçelim Seylan Hanım. Hadi.
Ne oldu? Yaralandınız mı? Alp Bey iyi misiniz?
İyiyim iyiyim Nergis Hanım. Sen bugün izinlisin, çıkabilirsin.
Alp Bey ben yardım edeyim.
Nergis Hanım tamam. Tamam izinlisiniz dedim. Yarın gelin lütfen.
Elbette.
Neden yaptınız bunu Seylan Hanım?
Nasılsa her şey bitecekti. Ben bütün ömrüm boyunca kendi öz evladıma yük oldum. Şimdi bu halimle daha fazla yük olmak istemiyorum.
Siz oğlunuza yük değilsiniz. Alp Bey severek yapıyor her işi. Hem siz iyi olacaksınız.
Bunları konuşmak için çok geç.
Değil. Siz iyileşeceksiniz Seylan Hanım. Çünkü ben size donör olacağım.
Bana donör mü olacaksın?
Her şey ayarlandı. Ben sizin donörünüzüm.